Küçük bir çocuk bir gün parkta oynarken kaçırıldı ve tam 73 yıl boyunca bulunamadı. Şu anda duyacaklarınız gerçekten inanılması güç ve korkunç bir hikaye. Bir gün iki kardeş mahallelerindeki parkta kendi hallerine oynayıp eğlenirlerken birdenbire yeşil bandana takan bir kadın yanlarına yaklaştı. Bu kadın kardeşlerden küçük olana biraz şeker ister misin diye sordu. Küçük çocuk da doğal olarak heyecanla tabii ki isterim diye yanıt verdi. Sonuçta hangi çocuk şeker sevmez ki? Bunun üzerine kadın da hadi benimle gel seni dükkana götüreyim. Böylece oradan istediğin kadar şeker alabiliriz dedi. Ve küçük çocuk kadınla birlikte dükkana gitmek için parktan ayrıldı. Ve işte tam da bu an çocuğun en son görüldüğü zamandı. Bahsettiğimiz küçük çocuğun adı Luis'ti ve sadece 6 yaşındaydı. Onunla birlikte parkta oynayan diğer çocuksa 10 yaşındaki abisi Roger'dı. Kadın Luis'i götürürken Roger da şeker almak istediği için onları takip etmeye başlamıştı. Bir süre onlarla birlikte yürümüş ama bir noktadan sonra içini garip bir his kaplamış ve şimdi nereye gidiyoruz, sanki bir şeyler yolunda gitmiyor diye düşünmüştü. Bu olay 1951 yılında yaşandı. O dönemlerde çocuklara yabancılarla bir yere gitme uyarıları çok da sık yapılmıyordu. Yani abi Roger'da neler olup bittiğini tam olarak anlayamamıştı. Ama içindeki huzursuzluk hissi giderek artıyordu. Sonunda bu işte bir terslik olmalı diye düşündü ve geri dönüp annesine haber vermeye karar verdi. Birkaç dakika sonra eve varınca Roger, annesine küçük kardeşi Luis'in yeşil bandanalı bir kadınla birlikte parktan ayrıldığını ve kadının da ona şeker vermeyi vaat ettiğini anlattı. Tabii ki bunu duyan anne paniğe kapıldı ve hemen parka doğru koşmaya başladı. Ama ne Luis ne de o gizemli kadın hiçbir yerde yoktu. Arkalarında hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolmuşlardı. Bunun üzerine anne hızla polise gitti. Ama polislerle anlaşmak onun için çok zordu. Çünkü anne ve çocuklar kısa bir süre önce Porto Rico'dan Kaliforniya'ya göç etmişlerdi ve anne İngilizce bilmiyordu. Dil engeli aşıldıktan sonra polis olaya dahil oldu ve büyük çaplı bir arama çalışması başlatıldı. Tam 9 blokluk bir alan didik didik arandı. Hatta askerler de arama çalışmalarına katıldı. Sahil güvenlik de arama yaparak çalışmalara destek verdi. Olay basına yansıdığındaysa daha da fazla dikkat çekti. Ancak buna rağmen küçük Luis'e ait hiçbir iz bulunamadı. Tabii ki anne bu olay yüzünden perişan oldu. Ama elinden pek de bir şey gelmiyordu. Bu güvenlik kameralarının henüz yaygınlaşmadığı ya da kayıp çocuklar için veri tabanının oluşturulmadığı bir dönemdi. Yetkililerin elindeki tek şeyse henüz 10 yaşında bir çocuk olan abi Roger'ın o gün yaşananlarla ilgili verdiği bilgiden ibaretti. Günler günleri kovalıyordu. Çaresiz anne ise her gün polis merkezine gidip yeni bir gelişme olup olmadığını soruyordu. Umudunu hiç kaybetmeden iyi bir haber almayı bekliyordu. Ama ne yazık ki her gün aynı haberi alıyordu. Maalesef oğlunuzdan hiçbir haber yok. Elimizde hiçbir ipucu yok, üzgünüz ancak Luis hala kayıp.
Böylece aradan yıllar geçmişti. Zavallı anne de polis merkezine artık her gün değil, sadece haftada bir gün gitmeye başlamıştı. Zamanlaysa bu ziyaret ayda bire dönüştü. Aradan daha çok zaman geçtiğinde ise yılda bir polis merkezine uğrar oldu. Artık polis memurları onu o kadar iyi tanıyorlardı ki içeri girdiğinde tek kelime etmesine bile gerek kalmıyordu. Memurlar ona bakıyor, başlarını iki yana sallıyor ve anneye Luis'ten hala hiçbir haber yok diyorlardı. Ancak tüm bunlara rağmen anne asla oğlunun öldüğüne inanmadı ve hiçbir zaman umudunu kaybetmedi. Peki ama küçük Luis'e ne olmuştu? Açıkçası kaçırıldığı kesindi. Ama olayın detaylarını çok iyi bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey Luis'in parkta kaçırıldığıydı. Bilmediğimiz nokta şu ki aslında Luis kendisini şeker alma vaadiyle kandıran kadınla birlikte bir uçağa binmiş ve Kaliforniya'dan Amerika'nın doğu yakasındaki bir yere uçmuştu. Ancak buranın nere olduğu tam olarak bilinmiyordu. Sonundaysa Luis bir çift tarafından evlat edinilmiş ve o çift de Luis'i kendi çocukları gibi büyütmüştü. Aslında Luis evlatlık olduğunu biliyordu ama kaçırıldığını hiçbir zaman öğrenmemişti. Çocukluğundan sonra oldukça sıradan bir hayat sürüp büyüdüğünde ise bir itfaiyeci olmuştu. Ayrıca kendisi evlenmişti ve iki çocuğu vardı. Bu sırada ülkenin diğer ucundaki annesi ise umudunu hala kaybetmiş değildi. Hala yılda bir kez polis merkezine giderek bir gelişme olup olmadığını sormaya devam ediyordu. Ve hatta Luis'in bebeklik fotoğrafını ve onun kaçırılmasıyla ilgili gazete haberini hala cüzdanında taşıyordu. Böylece küçük Luis'in kaybolmasının üzerinden tam 54 yıl geçmişti. Takvimler 2005 yılını gösterdiğinde ise annesi artık 92 yaşındaydı. Ve ne yazık ki oğlunu bir daha asla göremeden hayata veda etti. Sene 2020'ye geldiğimizde ise çok garip bir şey oldu. İşte bu noktada Alida adındaki bir kadınla tanışıyoruz. Alida bir gün soy ağacını öğrenmek için eğlencesine bir DNA testi yaptırmaya karar veriyor. Sonuçlar geldiğinde ise adeta şaşkına dönüyor. Çünkü DNA'sı hiç tanımadığı bir adamla eşleşmiş durumda. Bunu görünce kendi kendine muhtemelen bu kuzenim ya da amcam falan olmalı diye düşünüyor. Bu yüzden de bu gizemli adama internet üzerinden bir mesaj gönderiyor. Uzun bir süre beklemesine rağmen gizemli adam asla cevap vermiyor. Alida da tamam neyse deyip hayatına devam ediyor. Ve böylece aradan tam 4 yıl geçiyor. Bir gece televizyonda bir belgesel izlerken DNA'sının eşleştiği o gizemli adamı hatırlıyor ve bu sefer adamın kim olduğunu kesin olarak öğrenmek istiyor. İnternette adamın adını araştırdığındaysa karşısına bazı fotoğraflar çıkıyor. Ve tabii ki bu adam tahmin edebileceğiniz gibi Luis. Aslında Alida hayatı boyunca ailesinin sürekli bahsettiği, henüz 6 yaşındayken kaybolan bir amcası olduğunu daha önce de duymuştu. Yani aile içinde Luis'in hikayesi hep anlatılıyordu. O yüzden internette Luis'in fotoğraflarına bakarken bu gerçekten de kaybolan amcam olabilir mi diye düşündü. Derken amcasının çocukken çektirilmiş fotoğraflarını bulup onları karşılaştırmaya başladı. Ve evet sanırım bu benim amcam olmalı diye düşündü. Böylece polise gidip bu olayı araştırmalısınız Bu adam benim 1951 yılında kaçırılan amcam olabilir dedi. Polisler başta bu duruma pek de inanmadı. Ancak vaka hiçbir zaman çözülemediği için dosyayı tekrar açmaya karar verdiler. Ardından da FBI devreye girdi ve hatta Kaliforniya Adalet Bakanlığı da olaya dahil oldu. Yapılan araştırmalardan sonra ise FBI Luis'in izini sürerek onun doğu yakasında bir yerde yaşadığını tespit etti. Bunun üzerine FBI Luis'e ulaşıp sanırım 1951 yılında kaçırılan o çocuk sen olabilirsin dedi. Luis ise şok içinde ben kaçırıldım mı diye sordu. Çünkü dediğim gibi kendisi bugüne kadar kaçırıldığını hiç bilmiyordu. Sadece bir aile tarafından evlat edinildiğini sanıyordu. FBI olaydan iyice emin olmak için Luis'e bir DNA testi daha yaptırdı. Ve böylece Luis'in DNA'sı ailesinin diğer üyeleriyle de tamamen eşleşti. Ve böylece tam 73 yıl sonra Luis doğu yakasından bir uçağa binerek biyolojik ailesiyle buluşmak üzere Kaliforniya'ya geri döndü. Ve tüm aile yeniden bir araya geldi. Luis tabii ki ailesinin çoğunu hiç tanımıyor ya da onları hiç hatırlamıyor. Ama bir kişiyi çok iyi hatırlıyor. O da abisi Roger. İşte bu da onların bir araya geldikleri fotoğraf. Sağdaki Luis, soldaki ise Roger. Bu arada hala Luis'i kaçıran yeşil bandanalı kadının kim olduğunu bilmiyoruz. Ve bu sorunun yanıtını bulmak oldukça zor. Çünkü aradan 70 yıl geçti. Luis ise bu olay yaşandığında sadece 6 yaşında olan bir çocuktu. Bu yüzden kendisi de o gün neler olduğu ile ilgili fazla detay hatırlamıyor. Onu evlat edinen anne babasının bile artık hayatta olmadığını düşündüğümüzde Luis'i kimin kaçırdığı ya da neden kaçırdığı gibi soruların cevaplarını ne yazık ki asla ama asla öğrenemeyebiliriz. Kim bilir belki de o yeşil bandanalı kadın onlarca çocuğu kaçırdı. Dediğim gibi bunlar cevaplanması çok zor sorular. Bu hikaye gerçekten beni çok etkiliyor ve o yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Ancak sizlerin de düşüncelerini çok ama çok merak ediyorum. Bu yüzden hemen yorumlara gidin ve neler düşündüğünüzü benimle paylaşın. Ayrıca bu tip gerçek hikayelerin daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. O halde bir sonraki videoda görüşünceye dek gerçeklerle kalın.